Arkadaşlar merhaba. Felsefe ve düşünce tarihine dair müzakeremize devam ediyoruz. Bugün sizlerle Scott Peck'in Az Seçilen Yol adlı eserine dair yaptığımız müzakerelerde 21. bölümdeyiz. Şimdi insan ilişkilerinde işte mazoşizm ve sadizm arasında gidip gelen, yani ya kendisine acı ve ızdırap verilmesinden hoşlanan ya da karşısındakine acı ve ızdırap vermekten hoşlanan kişilerle karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi denilebilir ki hocam ya insanlar neden kendisine acı ve eza verilmesinden mutlu olur? Ya da karşısındakine eza cefa verdiği zaman niçin bir insan mutlu olabilir şeklinde bunu düşünebilir. Şimdi bunun arka plan indiğimiz zaman Scott Peck burada bize şöyle bir kavram koyuyor. Sado-mazoşizm. Yani gidip gelen bir duygu salınımı kişiyi farkına varmaksızın kimi zaman aşırı fedakarlık yaparak kendine eza cefa verilmesine ya da kimi zaman da bütün yüklerini başkasına yükleyerek başkalarının üzerinde kendi duygularını tatmin eden ve eza cefa veren bir kişiliğe dönüştürüyor. Ve burada bir örnek daha veriyor. Kendi hastalarından birisi işte sürekli olarak eşinden şiddet, işte aldatma ve baskı görüyor. Ve bu baskı ve aldatmanın içerisinde kadın kocasını terk ediyor. Ve bu şiddet gören, aldatılan kadın sonraki süreçte terapistiyle yaptığı tüm diyaloglarında bunun kendisini yıpratıcı bir şey olduğunu söylüyor. Yeni bir yaşam kuruyor. Fakat yeni yaşam kurduktan sonra iki kere boşandığı kişi tekrar bu kişiye geri dönüş sağladığında bu dönütü hemen benimsiyor ve diyor ki sevgi her şeyi çözer ve ben sevgiye karşılık vermeliyim ve eşimi seviyorum. Onun için de tekrar yeniden başlamaya ve bir şans daha vermek istiyorum diyor. Şimdi terapist tabii bu noktada şaşırıyor. Scott Peck de bunu özellikle bize anlatıyor ki buradaki duygusal salınımın arka planını çözümlemeye çalışıyor ve bu da bizim için çok değerli bir örnek. Şimdi bu örnekte terapist şöyle bir sonuca ulaşıyor. Kadının ve eşinden sürekli olarak baskı, eza, cefa görmesi kendisini ahlaki bir üstünlüğe sevk ediyor ve çocukluktan itibaren bu şekilde yetiştiği için bunu kabullenen ve üstünlüğü onun gelip özür dilemesinde, sürekli olarak kendisinin haklı olmasında bularak bir nevi bilişsel arka planda bir tatmin duygusu elde ediyor. Ve bu tatmin duygusu nedeniyle kendine zarar verilmesine dahi göz yumacak bir sürecin içerisine girebiliyor diyor. Şimdi bu tavırla kadın aslında kendisine alçakça davranan eşinin yaptıklarına izin vererek bir üstünlük hissediyor ve bu üstünlükle de demin dediğim tavrı benimsemiş oluyor. Ve bu tip kadınlar Scott Peck'in ifadelerine göre genellikle çocukluklarında çok aşağılanan ve hor görülen insanlardır. Ve bunların bir sonucu olarak da ahlaki üstünlük duygularını intikam yoluyla almaya çalıştıklarını ifade ediyor. Bu da bir terapist olarak burada Scott Peck'in söylemesi açısından bizim için önem arz ediyor. Çünkü biz bazen anlayamıyoruz. Yani bir insanın kendisinin aşağılanmasından, horlanmasından niçin rahatsız olmadığını ya da rahatsız olsa bile bunun bu sürecin içerisinde devam ettiğini çözümleyemeyebiliyoruz. Tabii toplumsal yapının içerisinde Bir olayın içine girdiğimiz zaman birçok boyut var. Yani sadece tek bir boyut üzerinden indirgemeyebiliriz. Çünkü şöyle durumlar da var. Yani insanların maddi bağımsızlığı ya da çaresizliği, eğitimsizliği, kendini ifade edebilme ya da edememe durumları. Yani gelişmiş bir toplumdaki sorunlarla gelişmemiş toplumdaki sorunlar aynı olmuyor. Yani burada Scott Peck'in ifade ettiği toplumda maddi açıdan kendini gerçekleştirme noktasında belli imkanlara sahip olan insanların duygu durumlarıyla maddi yoksunluk, eğitim durumu ya da kültürel şartlar noktasında kendini ifade edemeyen insanların aynı şekilde değerlendirmesi biraz tabii zor olacaktır. Onun için bir kayıt koyarak işte bu tip tavırların arka planında yine çocukluk deneyimlerinin de olduğunu söyleyebiliyoruz. Burada özellikle şunu ayırt etmemiz lazım. Hem kendimiz açısından hem de çocuklarımız açısından hem de insanımızın tavır ve tutumları açısından şu vurguyu her daim yapmamız gerekiyor. Kendini feda etmek sevgi değildir. Kendini feda etmek tam tersine kişinin sevgisini öldürdüğü gibi karşısındaki insanın da ona karşı saygısını azaltır. Ve bu da aksi bir tutum olarak sevginin yok olduğu, sevginin tükendiği bir yere doğru gider. Peki sevgi nedir? Sevgi aslında bir nevi bencildir, bir nevi vericidir. Yani hem kendini koruması gereken bir tutuma sahip olmalıdır, hem de karşısındakini koruması gereken bir tutuma sahip olmalıdır. Yani bu dengeyi sağlarsak, yani kendimizi koruyacak bir altyapıyla karşımızdakini koruyacak bir dengede sevgiyi tutabilirsek, o zaman iki tarafta sağlıklı bir ilişki geliştirme imkanına sahip olur. Ama biz çocuğumuza aşırı sevgi gösterisinde bulunup onu tamamen yapması gereken görevlerden azade bir hale getirirsek, aynı şekilde çocuğumuza aşırı baskı yaparak onun çocukluğunu yaşamasına engel olursak, bunların ikisi de uç davranışlardır. Ya da eşimizle olan ilişkimizde aşırı birbirimize yüklenerek birimizin ya da diğerimizin duygu durumlarının önemsenmediği bir ortama savrulursak, o zaman yine orada ailenin değer dizgesi bozulacak ve sevgi tutumu başka bir yola doğru evrilmeye başlayacaktır. Ve sevgiyle ilgili bu sapma aile içinde ya ayrılığa gidecektir ya da mazoşizme ya da sadizme gidecektir. Çünkü insanların aile içindeki yanlış tavır ve tutumları sevgideki bu sapmanın sonuçlarını da bizlere gösterecektir. Yapılması gereken işte demin de dediğimiz gibi hem kişiyi geliştiren, tekamüle götüren hem de sorunları görmeyi, gerçekleri algılamayı ve o sorunları çözme yolunu sağlayacak bir empatiyi ortaya koyabilmeyi gerektiriyor. Yani verilmesi gereken yerde gerçekten o fedakarlığı yapmak ama o fedakarlığın yapılmaması gereken yerde de o duruşu sağlayarak hayata kendi tavrımızla, kendi duruşumuzla, o olgun ve esnek tavrımızla cevap verebilmeliyiz. Bunu yaparsak işte sevginin gerçek hazzını ve karşılıklı olarak insanların o birbirlerini tekamül ettirdiği, Gerek eşinizin, gerek çoluğunuzun, çocuğunuzun, gerekse etrafınızdaki insanların mutlu olduğu bir çizgi geliştirme imkanına sahip olabiliriz. Bir sonraki başlığımız sevgi bir his değildir şeklinde. Sizin de bu konularla ilgili görüşleriniz varsa videomuzun altına yorum atabilirsiniz. Hepinize ilginiz, katkınız ve desteğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.